Evet, bugün Atakum Alanlı Mahallesi'nde olan on katlı bir site dairenin dokuzuncu katındayız. Girişimiz hemen katlı çift daire olacak şekilde yapılmış. Dairemize giriyoruz. Sağ tarafta bir gömme vestiyer, dört kapılı bir vestiyer bizi karşılıyor. Güzel aynalı bir dolap ve üstlerinde de dolaplar olan güzel bir aynalı dolap bizi karşıladı. Beyaz çelik kapı mevcut. Kapatalım şöyle. Görüntülü diyafon. Giriş antremiz gayet geniş. Şu şekilde giriş antresini gösterelim. Evet, dairemiz hemen sol tarafta güzel bir mutfak mevcut. Gayet aydınlık bir mutfak. Gene beyaz dolaplar, beyaz alın panelleri, beyaz tezgah, döküm evye gayet şık. Buzdolabı ünitesinin yanında bir kiler bölümü yapılmış. Burada da mutfaktan bir aydınlatma camı, Fransız cam dediğimiz sistemde aydınlatma camı mevcut. Kombi ünitesinin konulduğu yer gene mutfağın içine yerleştirilmiş. Gayet geniş, büyük bir mutfak alanı mevcut. Mutfaktan balkona da çıkılıyor. Balkon çıkışını salondan yapacağız biz. Ee, girişte dediğim gibi e, bir L bir antre var. Ee, yaşam alanları sol tarafa yerleştirilmiş. Ee, mahrem alanlar, yani odaları, yatak odası ve diğer odaları sağ tarafta koridor olarak yapmışlar ve sağ tarafa yerleştirmişler. Salonumuza girelim. Salonumuz dikdörtgen bir dizaynı var. Akçaağaç laminat parkeler. Ee, gri tonlamada, çok açık gri tonlamada bir duvar boyaları ve askı tavan üniteleri mevcut. Balkon için sürgülü kapı, bir geniş cam bırakılmış. Çift radyatör, ısınmak amaçlı petekler mevcut. Salonumuz otuz beş metrekare kullanım alanına sahip. Şuradan balkonumuza geçelim.
Evet, aslında dairemizin en güzel, en şık ve en keyifli lokasyonu balkon diyelim. Balkonumuz çünkü on sekiz metrekare büyüklüğünde gayet büyük bir balkon. Gerçekten çok büyük bir balkona sahip dairemiz. Ve şöyle gösterelim. Muhteşem bir deniz manzaramız mevcut. Önü kapanmayacak şekilde bir deniz manzarası mevcut. Dediğim gibi iki bloklu bir site. Karşı e, diğer bloğumuz var. Altta otopark alanları, kamelya. E, sitede anlatacağım detaylar var. Onları alt aşağıda anlatırım. E, gayet e, konforlu bir site. E, ama balkon muhteşem. E, binamız on katlı. Biz dokuzuncu katındayız. Samsun cephesidir burası. E, Bafra cephesi ve Samsun cephesi diye ayırdığımız bir durumda Samsun cephesindeyiz. Devam edelim. Gene koridorda şöyle detaylar var. Ee, buraya e, fiber internet hattı yerleştirebiliyorsunuz. Alaturka V C. Granit zeminler var. Yani e, dairede e, hem e, granit, bütün dairenin etrafını beyaz granit zeminlerle e, yapmışlar. Aynı zamanda e, şeylerde de e, tuvalet ve banyolarda da granit zeminleri kullanmışlar. Evet, banyodayız. Ana banyo burası. E, Hilton lavabo ünitesi konulmuş. Güzel. Yanında bir havlu pan var. E, havlu dolabı dediğimiz. Büyük bir e, duşakabin. Duşakabinde Hilton duş ünitesi gömme olarak tercih edilmiş. Gayet şık. E, gömme klozet, gömme rezervuar. Gri e, ve siyah tonlamalarda, beyaz tonlamaların yanında siyah tonlamalarda da banyonun e, duvar fayansları yerleştirilmiş. Şöyle gösterelim. Mutfak, salon ve diğer uzun koridorda da yatak odası kısımları mevcut. İlk başta e, ana yatak odası, ebeveyn banyo. Evet, ebeveyn banyosu. Gene klozetimiz, duşakabinimiz. Burada da e, gömme olmasa bile bir Hilton duş ünitesi yerleştirilmiş. Gayet de şık olmuş. Gömme rezervuar, klozet gene aynı sistemde.
Burası da giyinme odası olarak dizayn ediliyor. Bütün diğer e, mülk sahipleri, binada oturan e, hane sahipleri de e, giyinme odası olarak tercih etmiş. Aslında yangın merdiveni çıkışı, şöyle burada bir yangın merdiveni dediğimiz bir çıkışımız var. Çamaşır makinesini buraya yerleştirebiliyoruz. Çamaşır makinesi için de burada bir yer bırakılmış giyinme odasında. Tercihen tabii hani banyoda yerleştirmek istesek yerimiz mevcut. Burası ana yatak odası. Devam edelim. Diğer küçük odamız burası. İkinci küçük odası dairemizin. Burada da yine arka cepheye bakan geniş bir balkonumuz var. Şöyle gösterelim balkonumuzu. Bu da dairemizin arka kısmı. Dediğim gibi şurada bir çocuk oyun alanı mevcut. Bu tarafta yine otoparkla beraber bir basketbol sahamız mevcut ve araç otoparklarımız burada. Şöyle, bu da dairemizin arka kısmı. Dairemiz sabah güneşini e, bu taraftan alıyor. Hala güneş devam ediyor öğlen. E, hemen hemen akşam üstüne kadar çok rahat bir şekilde e, ön cephe ve arka cephe olmak kaydıyla çok rahat bir şekilde güneş alıyor. Burası da dairemizin arka balkonu. Burası küçük oda zaten. Şöyle gösterelim tekrar odamızı. Evet. Devam ediyoruz. Bu da en arkadaki küçük oda. Bunlar ikisi de on üçer metrekarelik odalar. Dairemiz zaten e, brütte yüz seksen metrekare, kullanımda yüz elli beş metrekare net kullanım alanıyla satışa sunuldu. Bunların tamamında askı tavan üniteleri mevcut. Gene salondan bir görüntü alalım. Şöyle mutfağımızdan bir detay görüntü alalım. Mutfaktan da gene balkona çıkışımız bu şekilde.
Evet. Yine dairemizle alakalı, sitemizle alakalı bilgiyi de buradan şöyle verelim. Sitemizde bir kapalı havuzumuz var. Ee, bir hamamımız, fitness center dediğimiz e, spor alanları mevcut. Ee, sitemize girişimiz şifreli. Kapı girişleri tamamen şifreli. Ee, bina görevlimiz var. Ee, güzel konsept bir site. Çift blok. Bizden tarafları üç artı bir, karşı tarafta dört artı bir daireler de mevcut. Dediğim gibi kapalı havuz, spor alanları, sosyal alanlarla, donatılarla dolu bir site ve gerçekten keyifli bir önü kapanmayacak deniz manzaramız mevcut. Hakan Şahin ben. N Ş Gayrimenkul, Samsun Atakum da yerimiz. Ararsanız yardımcı olmaya çalışırım. Teşekkür ediyorum.